Merhabalar, Eylül'ün masallarına hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmadığınız için teşekkür ederim. Bugün sizlere uyku masalları anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bencil Dev. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde ülkenin birinde bir şato varmış. Bu ülkede o şatonun bir deve ait olduğu konuşulurmuş. Fakat kimsenin bu devi gördüğü yokmuş. Bu şatonun da bir o kadar büyük, yeşil ve rengarenk çiçeklerin olduğu bir bahçesi varmış. Orada yaşayan çocuklar bu rengarenk bahçede oynamaya bayılırlarmış. Sevimli kediler, köpekler, kuşlar, kelebekler oynayan çocuklara eşlik ederlermiş. Günlerden bir gün şatonun sahibi dev çıka gelmiş. Bir de bakmış ki bahçesinde bir sürü çocuk ve hayvan oyun oynuyorlar. Bunu gören dev çok sinirlenmiş ve o gür sesiyle bağırmış. Benim bahçemde ne işiniz var? Hemen gidin buradan. Burada gürültü istemiyorum. Tüm çocuklar bahçeden çığlık çığlığa kaçışmışlar. Dev de bahçesinin etrafına yüksek duvarlar örmüş ve bundan sonra benim güzel bahçeme kimse giremez diye düşünmüş. Bir iki gün dev güzel bahçesinin yalnız başına tadını çıkarmış. Fakat üçüncü gün uyandığında bahçesinin eskisi gibi olmadığını, ağaçların yapraklarının döküldüğünü, tüm çiçeklerin solduğunu ve o yeşil bahçesinden geriye kuru otların kaldığını görmüş. Mevsimdendir herhalde diye düşünmüş. Aradan günler, aylar, mevsimler geçmiş. Fakat bizim devin bahçesine bahar bir türlü gelmiyormuş. Bunun sebebi ne olabilir diye düşünüp camdan bahçesini izlerken yüksek duvarın birinden bir çocuğun tırmanıp içeriye girmeye çalıştığını görmüş. Kupkuru olan bahçenin bir kısmında renkli çiçekler açmaya başlamış. Dev gördüklerine inanamamış ve bahçem yine eskisi gibi renklenmeye başlıyor. Hemen git buradan çocuk, zarar vereceksin bahçeme diye gürlemiş. Devin sesini duyan çocuk hemen kaçmış. Aradan günler geçmesine rağmen sadece çocuğun ayağını bastığı yerler renklenmiş. Dev buna akıl sır erdiremiyormuş. Bir gün yine camdan dışarıya bakıp bahçesini izlerken bir kuş gelmiş yanına. Eğer bencillik edip de kocaman bahçeni çocuklara, çocukların kahkahalarına açmazsan bahçene hiç bahar gelmez. Burayı güzel yapan, bahar yapan çocuklar ve onların şen kahkahaları demiş. Uçmuş gitmiş.
Dev duydukları karşısında çok şaşırmış ve işe öncelikle çocuklar girmesin diye ördüğü duvarları yıkmakla başlamış. Bahçe kapısının önüne çıkıp sevecen bir ses tonuyla seslenmiş. "Çocuklar, hadi buraya gelin ve burada oynayın. Artık size kızmayacağım," demiş. Çocuklar önce çekinseler de bir tanesinin bahçeye girmesiyle diğerleri de arkasından gelmişler. Çocukların bahçeye girmesiyle kediler, kuşlar, köpekler de gelmişler. Ve sarı otlarla dolu olan kurak bahçe birden yeşermeye, çiçekler açmaya başlamış. Bencil dev yanına gelen kuşun doğru söylediğini anlamış ve o günden sonra bencillik yapmamaya ve bahçesini oynamaları için çocuklara açmaya karar vermiş. Ülkenin çocukları da devi çok seviyorlarmış ve sonsuza kadar o bahçe çocukların oyun bahçesi olarak kalmış. Çizmeli Kedi. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar üç oğlu olan bir değirmenci varmış. Ancak değirmenci bir gün iyice yaşlandığını, eğer ona bir şey olursa büyük oğluna değirmeni, ortanca oğluna eşeğini, küçük oğluna da kedisini miras bıraktığını söylemiş. Küçük oğlu bu duruma çok üzülmüş. "Kedi ne işe yarar ki?" diye yakınmış. Kedi bunu duymuş ve hemen cevap vermiş. "Kötü bir mirasa sahip olmadığınızı göreceksiniz efendim. Bana boş bir çuval, bir çift çizme, şapka, eldiven ve pelerin verirseniz neye yarayacağımı görürsünüz." Şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kalan çocuk kedinin istediklerini yapmış. Kedi kıyafetleri giyince ayna karşısına geçmiş ve kendini pek beğenmiş. Sonra kilerden taze bir marulla güzel bir havuç seçip ormanın yolunu tutmuş. Ormanda içinde marulla havucun olduğu çuvalın ağzını açmış. Ardından bir ağacın arkasına saklanıp beklemeye başlamış. Çok geçmeden taze sebzelerin kokusunu alan küçük bir tavşan çuvalın yanına gelmiş. Zıplayıp içine atlamış. Kedi saklandığı yerden çıkıp çuvalın ağzını sıkı sıkı bağlamış. Ancak çizmeli kedi tavşanı efendisine götürmek yerine doğruca sarayın yolunu tutmuş. Saraya geldiğinde kralla görüşmek istediğini söylemiş. Kapıda nöbetçi olan askerler kedinin konuşuyor olmasına o kadar şaşırmışlar ki bu isteği reddedememişler. Kediyi kralın odasına götürmüşler. Kedi kralın huzuruna çıktığında yere eğilerek "Yüce Efendimiz, size Efendim Marki'den bir hediye getirdim" demiş. Bu hediye kralın çok hoşuna gitmiş.
3 ay boyunca çizmeli kedi saraya o kadar çok hediye götürmüş ki kral artık onun yolunu gözler olmuş. Derken çizmeli kedinin dört gözle beklediği gün nihayet gelmiş çatmış. Sahibine bana sakın neden diye sormayın ve bu sabah ırmağa gidip yıkanın demiş. Çizmeli kedi o sabah kralın prensesle yani kızıyla birlikte ırmağın kenarından geçeceğini biliyormuş. O sabah kralın faytonu ırmağın yakınından geçerken çizmeli kedi telaşla yanlarına yaklaşmış. Yardım edin, yardım edin diye bağırmış. Efendim Marki boğuluyor. Kral hemen endişelenerek bir askerini ırmağa yollamış. Fakat çizmeli kedi bununla da kalmamış. Krala efendisi ırmakta yüzerken hırsızların onun elbiselerini çaldıklarını söylemiş. Oysa çizmeli kedi efendisinin elbiselerini çalıların arkasına kendisi gizlemiş. Kral hiç gecikmeden Marki'ye bir takım elbise yollamış. Tahmin edeceğiniz gibi çizmeli kedinin sahibi kendisine Marki denmesine çok şaşırmış. Ama akıllılık edip hiç sesini çıkarmamış. Marki güzelce giydirildikten sonra askerler onu kralın faytonuna götürmüş. Marki faytonun yanına geldiğinde kral onu gideceği yere götürmek için faytonuna davet etmiş ve kızıyla tanıştırmış. Prenses ve Marki birbirlerini görünce etkilenmişler. O sırada çizmeli kedi izin isteyerek faytonun yanından ayrılmış. Koşa koşa oradan çok uzakta olmayan büyük bir tarlada ot biçen insanlara rastlamış. Beni dinleyin diye bağırmış. Kral bu yöne doğru geliyor. Siz bu tarlaların kime ait olduğunu sorarsa ona efendim Marki'ye ait olduğunu söyleyeceksiniz. Yoksa efendim size çok kızar. Konuşan bir kedi böyle söylüyorsa doğrudur diyerek hem şaşırmışlar hem de kedinin dediğini yapmışlar. Sonra çizmeli kedi bir süre daha koşmuş ve büyük bir tarlada buğday biçen adamlara rastlamış. Aynı şeyi onlara da söylemiş. Sonra tekrar koşmuş ve her rast geldiği insana aynı şeyleri tekrarlamış. Derken orada yaşayan bir devin şatosuna varmış. Kralın faytonu çizmeli kedinin geçtiği yerlerden geçerken kral her rast geldiği insana bu tarlalar kime ait diye soruyormuş. Her defasında da aynı cevabı alıyormuş kral. Marki'nin bu kadar çok toprağa sahip olmasına şaşırmış. Çizmeli kedinin sahibi de öyle. Ancak bunun kedinin bir planı olduğunu tahmin ederek yine hiçbir şey söylememiş.
O sırada çizmeli kedi devin şatosunda başka bir işler çevirmekle meşgulmüş. Şatoya geldikten sonra kapıyı çalmış. Dev kapıyı açtığında karşısında çizmeli kediyi görmüş. Dev demiş çizmeli kedi. Senin müthiş bir sihirbazlık gücün olduğunu söylüyorlar. Doğru mu? Öyle tabii diye böbürlenmiş. Örneğin istersen hemen bir aslana dönüşebilirim. Ve gerçekten de bir aslana dönüşmüş. Çizmeli kedi mükemmel demiş. Ama fare gibi küçük bir şeye dönüşmek senin gibi cüsseli biri için imkansız olmalı. İmkansız mı diye gülmüş dev. Benim yapamadığım şey yoktur. Dev bir anda fareye dönüşmüş. Bu tam olarak çizmeli kedinin istediği şeymiş. Hemen ileri atılarak fareye dönüşmüş devi bir kutuya kapatmış. Ardından da şatonun içerisindeki malzemeleri kullanarak bir ziyafet sofrası hazırlamış. Derken kral devin şatosuna varmış. Çizmeli kedinin planı işe yaramış. O şato sanki efendisininmiş gibi davranabilirmiş. Çizmeli kedi kralın faytonunu şatonun yolunda karşılamış. Bu taraftan gelin demiş. Sizi bir ziyafet bekliyor. Çizmeli kedinin sahibi kendisinin meziyetlerine şaşırmış. Neler olduğunu tam anlayamasa da hiç bozuntuya vermemiş. O gün sonunda çizmeli kedinin sahibi Marki prensesle nişanlanmış. Bir hafta sonra da evlenmişler. Çizmeli kediye ne mi olmuş? 9 canının 9'unu da sefa içinde sürmüş. Gerçekten de genç adam çizmeli kedisinin kendisi için yaptıklarını hiç unutmamış. Eskiden bir değirmencinin oğlu olduğunu da. Ölünceye dek hep dost kalmışlar. Hepsi birlikte çok mutlu bir hayat yaşamışlar. Onların masalı dilden dile dolaşmış. 7 ülkeyi aşmış, uzun uzun yıllar geçmiş ama hiç unutulmamış. Bizim de masallarımız burada bitmiş. Hoşça kalın.